Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün sizinle İtalya'da öğrenci olarak nasıl araç kiralayabiliriz ve bunun ücretleri nelerdir adlı bir video çekmeye karar verdik. Öncelikle İtalya'da araç kiralamak istiyorsanız belli başlı uygulamalar var. Bunlardan bir tanesi LeasyGo. Ben size bugün bunun üzerinden araç kiralamayı anlatacağım. Çünkü en kolay ve en kullanışlı olanı bu. Öncelikle araçlarımızın hepsi Fiat 500 gördüğünüz gibi ve araçlarımızın hepsi yeni model arabalar. Öncelikle bu arabayı kiralamak istiyorsanız belli bir uygulamayı indiriyoruz. LeasyGo'nun kendi uygulaması var. LeasyGo'nun kendi uygulamasını indirdik. İşte giriş yapıyoruz. Google hesabından ya da Twitter'a, her türlü hesaptan giriş yapılabiliyor. Ardından giriş yapıldıktan sonra size bir adet kod soruyor. Bu kodu siz kendiniz Amazon'dan alabiliyorsunuz sadece. Ve bu kodu Amazon'dan yazıyorsunuz, işte LeasyGo Car diye direkt çıkan 20 euroluk bir kod var. Onu alıyoruz. Onu aldık. 15 dakika içinde falan bu kod geliyor. Bu kod geldikten sonra bu kodu kopyalayıp zaten uygulamada istenilen yere yapıştırıyoruz. Bu kadar mı? Hayır. Yapıştırdıktan sonra ehliyetinizi istiyor. Ehliyetinizi atıyorsunuz ve genel olarak burada ehliyetin çevirisi de isteniyor. Ama burada ehliyetin çevirisine şu anda ihtiyaç yok. Olay bu. Ehliyet çevirisi nedir? Ehliyet çevirisi buradaki, eğer kendi ehliyetiniz varsa ehliyetinizi sadece bir yıl kullanabiliyorsunuz ve geri kalan zamanlarda da ehliyet çevirisini kullanmanız gerekiyor. Aracımız burada Fiat 500. Şimdi öncelikle aracı uygulamadan bulup yanına geldik. Bizim birazcık uzağımızdaydı. Bunun için uğraştık birazcık gelmek için ama sorun değil. Geldik, şu an aracın başındayız. Aracımızın nereden bu araç olduğunu anlıyoruz. Zaten hepsi Fiat 500 olduğu gibi aynı zamanda şuralarında LeasyGo işaretleri var. Ve bu işaretlerden aracımızın bu olduğunu anlayabiliyoruz. Zaten diyor ki araç bu kodla aracın başına geldi uygulama. Geldik. Şimdi burada Open aracı aç var. Open Car var. Basıyoruz abi Open Car'a. Sonra şifreyi soruyor. Şifremizi giriyoruz. Şifremizi söyleyemiyoruz. Evet, şu an araç açılıyor. Evet, araç açıldı şu anda. Şöyle. Öncelikle aracı nasıl aldığınızla ilgili bir sorular soruyor. Eğer aracı hani temiz aldıysanız ya da aracın herhangi bir yerinde problem varsa bunu kesinlikle belirtmeniz gerekiyor. İşte camında kırık var mı, aynasında kırık var mı ya da aracın durumu nasıl ya da ön tarafta bir hasar var mı? Bakıyoruz öncelikle, bunlar çok önemli olduğu için. Biz zaten bakmıştık önceden. Araçta herhangi bir hasar yok. Şimdi aracımızı daha demin açtık. Şu anda aracımızın içini size göstereceğim. Kapısı böyle açılıyor. İçerisi böyle gördüğünüz gibi. Genelde iki kişilik arabalar. Arkasında da iki yer daha var ama 4 kişi oturması zor.
Düğmelerde, vites geçişleri düğmelerde. Ben bir geçeyim göstereyim istiyorsan. Şurada vites geçişleri var, şurada. Burası ekran. Arabanın içinden de zaten sahnelerle size paylaşacağız. Arabaya giderken de size bunları paylaşacağız zaten. Arkadaşlar şimdi vardık arabayı park edeceğimiz yere. Arabayı istediğin her yere park edebiliyorsun. Ama tabii eskiden burada Blue Torino vardı. Bunun kendine özel şarj istasyonları vardı. Aynı zamanda Blue Torino'yu da LeaseGo satın aldığı için buradaki şarj istasyonlarını da kullanabiliyorsun ki bence bu Torino da çok büyük bir rahatlık yaratıyor insana. Çünkü park yeri sıkıntısı var ve park yerleri oldukça pahalı. Dolayısıyla böyle bir olayın böyle bir şekilde yapılmış olması çok etkileyici ve güzel diyebiliriz rahatlıkla. Geldik biz de arabamızı park ettik buraya. Dakikası 30 cent ve biz de 20 dakika kullandığımız için yaklaşık 6 euro gibi bir şey tuttu. Normalde ama ilk başta 20 euroluk paket aldığımız zaman da, 20 euro 2 saat kullanabiliyorsunuz. Bu da ilk başta aldığınız zaman çok güzel bir kolaylık ve promosyon sağlıyor diyebiliriz. Arabanın kondisyonu güzel, zaten yepyeni bir araba. Umarım siz de buraya gelip bu arabalardan kiralayabilirsiniz rahatlıkla. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Beğendiyseniz beğenin. Abi abone de olun. 2000 kişi izliyor, 100 abonemiz var. Böyle bir şey yok. Abone de olalım birazcık. Ya bir abone olun, bir çocuğu mutlu edin birazcık ya. Baktığınız bu çocuk iyi kaliteli işler yapıyor. Paylaşın abi. Arkadaşım deyin. Bak böyle bir çocuk varmış Torino'da. Böyle videolar çekiyormuş. Paylaşın. Biz de görsünler. Beğenin. Son videomu dislike gelmedi. Şimdi bunu söylüyorum. Onda muhtemelen dislike gelecek ama olsun yani. Şu ana kadar iyi bir şey o da benim için açıkçası.
Videoyu beğenin. Başka sorularınız varsa yorum yapın. Bir de ben bir arkadaşın yorumunu gördüm, onu da söyleyeyim. Araba fiyatları üzerinden video çekeceğim. Söz veriyorum sana, çekeceğim. Yakında o da geliyor. Yavaş yavaş sizin öneriniz benim için çok önemli. O yüzden öneri yapın. Deyin şunu çekin, bunu çekin. Ben yapacağım, size söz veriyorum. Araba böyleydi. Arabanın etrafından da bir görüntü aldım. Onu da ondan önce koyacağım. Videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen beğenin dediğim gibi. Yorum da yapın. Abone de olun. Çok teşekkür ediyorum bana.
Video çekip yardımcı olduğunuz için.